Yıldırım Şok kanalında hepinize merhaba çıkıyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skyblock oynayacağız. Tabi arkadaşlar o zaman da video gelmiyor. Üzgünüm. Bu nedenle video çekecek bir ne video çeksem diye düşünüyorum ama bulamıyorum arkadaşlar. Yani öyle kanalda olunca şaşırıyorsun. İşte arkadaşlar Sky Wars oynayacağız bugün, başta gördüğünüz gibi. Ben az önce Skyblock mu dedim? Neyse Skywars diyelim. Skywars oynuyoruz. Skyblock diyelim neyse. Yine karıştırdım mı ben? Karıştırdım evet. Neyse arkadaşlar başlayalım hemen. Skywars. Ay dizim acıyor. Bekle. Niye kapanmıyor bu? Hadi ama. O zaman arkadaşlar bu sefer kapatalım arkadaşlar. Dikkat edin. Yıldırım şok. Tabii arkadaşlar bütün videoları çekmiyorum tabii. Bütün oyunlardan çekmiyorum. Sadece istediklerimden çıkıyorum. Arkadaşlar bu arada her videomu yorum yazın. Hepsini eksiksiz okuyorum. Ama bazılarına gelmiyor bazı yorumlar. Onu da söyleyeyim. Ama yine de okuyorum. Eksiksiz. Bakalım gelmiş mi? Bir şey gelmiyor bana. Hadi ama yorum yaz arkadaşım. Bir dakika arkadaşlar, eğer bu video fazla like gelirse kendi map yapıp oynayacağım. Ama kendi map yapayım derken yani arkadaşlar öyle kendim parkur map'i yapacağım. Yani bir hayran haritası gibi bir şey yapacağım. İşte öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Neyse, ama konuştum ha, dilim yoruldu. Bir de arkadaşlar diyorum sürekli, neyse. Skywars oynayacağız da kasmazsa tabii. İnşallah kasmaz. Yükler yükler arkadaşım hadi. Yüklendi.
Aha. Tabii arkadaşlar bundan önce bir Skywars videosu çekmiştim. Bu izleyenler bilir. Ama arkadaşlar bugün de bir tane çektiğim var. Bugün çektiğimi maalesef yayınlayamadım. Çünkü o video çekilmemiş saydı. <clears throat> Ama bu videoyu çekiyorum. Ama arkadaşlar öyle bir hafta, iki hafta, bir ay önce öyle falan çektiğim Skywars videosu vardı. Öyle ondan önce de Murder Mystery çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Bu da ikinci videosu. Ortam iyice karıştı. Elime kazmayı aldım. Kazmayı kaz, kaz taşı çöz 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 makarayı. <laughs> Neyse. Uzun ince bir yoldayım. Yürüyorum gündüz gece. Bitmiyor bu yol diyebiliyorum arkadaşlar. Ben bu kadar biliyorum. Devamını yazın. Bir de gündüz gece gündüz. Oy az kalsın düşüyordum. Evet. Ha, Keloğlan patladı. Keloğlan patlayamaz. Çünkü o ölümsüz, şaka yapıyorum. Allah'ın yarattığı her şey ölümlüdür. Zaten başka yaratan yok o yüzden. Bir tek Allah ölümsüz. Çünkü Allah bir tanrı. Tabi Allah, tabi Türkler ona tanrı diyor. Allah nasıl düşünüyor? Hangi? Ben şuradaki elması alırım. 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 Kaşlarım yol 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 çekerim. Zümrüt gördüm. Çekerim. Arkadaşlar ben büyüdüğümde robot mühendisi olmak istiyorum ama müzisyenlikte de iyiyim. Siz karar verin. Ya da siz karar vermeyin. Benim özel hayatımı karışmayın arkadaşlar. <laughs> Neyse boş ver. Şimdilik boş ver. Oğlum gelmeyin, ben buraya pustum. Pazara çıkabilirim. Ha, ben pustum. Oğlum ne yaptın ya? Alıyordum ne güzel. Bekle ben sana bir şey.
Ha. Oğlum gel buraya. Gel buraya. Aha vurdum. <laughs> Oğlum gel buraya. Sen hepsi. Kılıcı niye attın oğlum? Ah. Ah merhaba. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçın. <laughs> Oyundaki arkadaşlarımız uyuyor. Oğlum gelme, fena yaparım. Tek okum vardı, onu da harcadım ya, ne yapayım. Ben takımın iyisi değilim. Ben takımın yiğidiyim, yiğidiyim. Aslan yiğidiyim ben. Aslan. Beni aslanlar büyüttü falan. <laughs> Neyse tamam hadi. Gün. Ana yazık. Açtım ha. Neyse ben de biraz toplayayım arkadaşlar şunlardan. Ay ay. Bende vardı ama neyse. Aha. <gasps> Allah'ım. Allah yayı almayacağım ben. Ama bu ses ne? Ya ben bir daha isabet ettirmeyeyim. Kılıcım. Ha şimdi gelin işte. Gelin buraya. Barno yorum yaz. Neyse boş ver. Barno'yu boş veremeyiz ama. O. Arkadaşlar bu arada Barno diye bir takipçim var. 9 aboneliğimden beri takipçim. Ona teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığı için. Ne ben ismini verdim ki? Ah, şimdi yandın sen işte koçum. Ha şimdi yandın. Yanmadım. Arkadaşlar ben galiba. Yok ben galiba bir şey. Gel buraya gel de gününü gör. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar hareketi? <laughs> Hareketi gördünüz mü? Ama bir tane daha TNT atmaz mıyım ben oraya?
Neyse arkadaşlar. Bu hareketi bolca like bekliyorum. Niye atamıyorum? He. Koyayım o zaman. Al patladı. Bu harekete dislike bekliyorum. <laughs> Şaka yapıyorum, dislike beklemiyorum. Arkadaşlar sakın bir daha böyle, arkadaşlar sizi uyarıyorum, böyle bir şey yapmayın. Oğlum yeneceksiniz onu. Onu yenersiniz hadi. Güvenmiyorum takımıma. Hayır, güveniyorum takımıma. Hadi. Hadi. 10 katını yapın benim yaptıklarımın. Keşke şunu şuradayken vurabilseydim ya, baksanıza. Vurabilseydim düşerdi. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci tura geçelim. Tabii arkadaşlar bu tur son tur ama arkadaşlar öyle adamı kartopuyla düşürdüğüm kısma bayağı bir like bekliyorum. Yani 5-10 tane like atın. Bir de arkadaşlar astım hastasıyım galiba. Hepinizin ellerinden, küçük, beni izleyenlerden küçüklerin gözlerinden öperim. Büyüklerinden de büyüklerin ellerinden. Aha. Kral Şakir. Elmas benim. Alamadım. Öyle elmas benim. Çakılıyorum. Çekilsenize. Aha benim aklıma bir şey geldi. Bak şimdi ne yapıyorum. Oğlum ver ya. Ver ya. Ben kırdım onu. Abi biz kırmızı takımmışız. Düşmanım. Düşmanlarımın takımındaymışız. Arkadaşlar bir de size bir şey söylemek zorundayım. Kardeşimle video gelmesini istiyorum öyle. Ama o da fazla kanalıma video izlemiyor. 5 abonede kaldı. Niye? Kanalıma video izlemiyor. Siz arkadaşlar kanalınız varsa yani boş durmayın. Hemen yeni fikir üretip video yükleyin. Baksanıza ben kaç aydır video atmıyorum. Kaç ay? Ne ay? Bir aydır, bir haftadır atmıyorum. Siz benim gibi video atmamazlık yapmayın. Tabii kanalınız varsa. Tabii bu arada arkadaşlar intro yapıp videoyu eklemeyi de öğrettim. İnşallah o işinize yaramış. Mesela benim bir arkadaşımın işe yaramış. İsmini vermiyorum. Onun işine nasıl yaradığını da söylemiyorum.
Çok fazla like bekliyorum arkadaşlar o hareketi. He, kartopuyla yaptım hareketi. Atanların ellerinden öperim. Ya bir susmadı be. Ver şunları, ver. Ver abi. Ha, abim. Alo abim. Bunu giy ve bunu giy. Full silah. Full. Full demek tam demek. Tam demek full demek. Ah. Zümrüt var. Benim gözlerde madenler hakkında bozukluk gibi zaten. Hani hepsi aynı taştan yapılıyor ya. O yüzden bozukluk. Ay o benim, o benim. Oh, rahatladım. Bunda solunum var ya. Solunum demiş. Ha elma. Elma. Hadi bunu sen al. Zaten bende olan bir şey al. <gasps> Oğlum gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum gel. Gel buraya. Gel. Gel. Oğlum gel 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 gel. Sıkıştırdım. Kaçıyor. Oğlum sen kaçamazsın hiç kimseden. Burada reis var. Allah reis yok. Reis yok. Reis sensin tamam. Tamam reis sensin. Oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Allah'ın peşinde. Oğlum ayıp değil mi? İnsanların poposundan vuruyorsun. Ayıp. Oğlum gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum acıktım, acıktım, yapma, yapma, yapma. Kurban olayım. Allah'ım yardım et sen beni koru. Aha elmas. Aha elmas. Allah'ım sen beni koru. Bismillah. Neyse arkadaşlar. Allah en azından bana yardımcı oldu. Allah'ım sen yenilen çocukların yardımcısı ol. Neyse arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın ve bye bye. Bye bye değil. Arkadaşım, bir tane arkadaşım var. 3 B. Bye bye. He böyle oldu. Yıldırım şok bye bye. Bye bye oldu.